Merhaba arkadaşlar. Bugün trigonometri on altıncı testimize yani ters trigonometrik fonksiyonların sorularına geçelim. Sorularına geçmeden önce çok az hatırlatma yapayım. Nedir ters trigonometrik fonksiyon? Mesela fx eşittir arkadaşlarım sin x ise bu fonksiyonun tersi önüne arc gelir sadece. Arc sin x olur. Ee, ve çok önemlidir arkadaşlarım. Şimdiki vereceğim tanım aralıkları. Burada da yazmış zaten. Fx'in tanım aralığı arkadaşlarım yani sin x'in tanım aralığı eksi pi bölü ikiden artı pi bölü ikiyedir ve e, gittiği yerde eksi bir ile artı bir arasındadır. E, bunun tam tersine yer değiştirdiğimiz zaman neden? Çünkü burası f olsun, burası nedir? F'in tersi. F'in burada değer kümesi, f eksi birin tanım kümesi olur. Yani bunlar yer değiştirir. O yüzden f'in tersinde eksi birden artı bire tanımlanmış ve gideceği yerde eksi pi bölü iki ile artı pi bölü iki. Yani arksinin sonucu arkadaşlarım eksi pi bölü iki kapalı aralığıyla artı pi bölü ikinin dışında herhangi bir değer ne yapamaz? Gelemez. Aynı şekilde fx eşittir cos x ise f'in tersi yani önüne arc gelir. Arc cos x elde ederim ben. Yani bu fonksiyonun ne olmuş oldu? Tersi olmuş oldu. Şimdi bunun yazayım arkadaşlarım. Burada da yine verdiği gibi sıfır ile pi aralığındadır. Gittiği yerde eksi bir ile yine artı bir arasındadır. Ben bunu yer değiştirdiğim zaman arc cos'un sonucu arkadaşlarım yani sıfır ile pi kapalı aralığı olmalıdır. Bunun dışında herhangi bir değer ne yapamaz? Gelemez. O yüzden bu aralıklar çok önemlidir. Ona dikkat ediniz. Tanjant x'te de yine fx eşittir tan x ise f'in tersi arctan x olur. E, tanjant x'te arkadaşlarım normalde nedir? Eksi pi bölü iki ile artı pi bölü iki, eksi sonsuzdan artı sonsuza geçer. E, bunlar yer değiştirdiği zaman yani arktanjantın sonucu eksi pi bölü iki ile pi bölü iki açık aralığı olur. Bakın arksinde kapalı aralıkken e, tanjant, arktanjantta açık aralıktır. Şimdi ark kosinüs x'te kapalı aralık iken ark kotanjant x diyelim f'in tersi. Fx'i de yine kotanjant x olarak verelim. Şöyle araya eşitlik. Bu da açık aralık sıfır ile pi aralığı olmalıdır sonucu. Yani bunların dışında herhangi bir değer ne yapamaz? Gelemez arkadaşlarım. Bu aralıklara dikkat ediniz. Başlayalım bakalım. Birinci soruda arksin eşittir bir bölü iki. Biz arklı olan ifadelere her zaman bir harf veririz. Mesela ben A diyeyim. Bir fonksiyon karşı tarafa geçerken tersi alınır geçer. E o zaman karşı tarafa geçerken arkadaşlarım e, arkın sinüsün tersi nedir? Sindir. Sinin tersi nedir? Arksindir.
O yüzden karşı tarafa geçerken arkı kalkarak geçer. Sin A eşittir. Burada da ne kalır? bir bölü iki. E sin nerede bir bölü ikidir arkadaşım? otuz derecededir. Normalde yüz elli derecede de olur. Ama aralığından dolayı yüz elli dereceyi ne yapamam ben? Alamam arkadaşlarım. otuz dereceyi veren de yüz seksen bölü altıdan pi bölü altı elde edilir. Geçtik ikinci sorumuza. Ne demiştik? Arklı olan ifadelere her zaman bir harf deriz. Ben buraya A der isem benden istenilen nedir? Sin A'dır. Ark kosinüs üç bölü beş eşittir A ise. Ark kos karşı tarafa geçerken arkı kalkarak geçer. Kosinüs A üç bölü beş. E benden ama sin A'yı istiyor. O zaman dik üçgen çizerim. Neydi kosinüs? Komşu bölü hipotenüs. Karşısı dört gelir. E sin A karşı bölü hipotenüsten dört bölü beş cevabı gelmelidir. Geçtik üçüncü sorumuza. Ark kosinüs eksi bir bölü iki. Yine arklı olan ifadeye A dedik. Karşı tarafa geçtiği zaman arkı kalkar. Kosinüs A ne gelir arkadaşlarım? Eksi bir bölü iki. Eksisini görmezsiniz. Kosinüs nerede bir bölü iki? altmış derecede. Ama bakın sonuç sıfır ile pi aralığında olmalıymış. Yani ikinci ve birinci bölgede olur arkadaşlarım. sıfır ile pi aralığı. E birinci bölgede kosinüs artı olmayacağına göre, şey eksi olmayacağına göre ikinci bölgede eksi olmalıdır. O yüzden bu açımı neyden çıkarmam gerekir? yüz seksenden ki eksili değer gelebilsin. Yani benim açım yüz yirmi derece, yani iki pi bölü üç gelmelidir. O yüzden aralıklar çok önemlidir. Normalde arkadaşlarım üçüncü bölgede de eksidir. Yani yüz seksene altmış eklersem iki yüz kırk derecede de eksidir. Ama benim aralığımdan dolayı ne yapamam? iki yüz kırkı alamam. Şimdi geçtik dördüncü sorumuza. Tanjant pi bölü iki artı arksinüs beş bölü on üçün değeri nedir? Arklara her zaman bir harf diyorduk. E ben buna A diyeyim. Tanjant pi bölü iki artı A. doksanda ne yapar? İsim değiştirir. Kotanjanta. doksanla toplar isem ikinci bölgede tanjantın işareti ne eksi? Şimdi eksi kotanjant A'yı istiyor benden. E ben buna A demişsem arksinüs beş bölü on üç A ise arksin karşı tarafa geçerken arkı kalkarak geçer. Sin A ne gelir? beş bölü on üç. Kotanjantı bulabilmek için yine dik üçgen çizerim. Sin karşı bölü hipotenüs. Komşusu ne gelir? on iki. E, kotanjant komşu bölü karşıdan on iki bölü beş ama önündeki eksiyle eksi on iki bölü beş elde edilmelidir.
Geçtik iki bin on bir L Y S sorumuza, yani beşinci soru. Ee, fx eşittir arksin x bölü üç artı iki fonksiyonun tersi nedir? Bir fonksiyonun tersinde her zaman x yalnız bırakılır. Yalnız bırakıldıktan sonra x yerine y, y yerine x deriz arkadaşlarım. Fx aynı zamanda y demektir. Arksinüs x bölü üç artı iki. Arksini karşı tarafa atayım. Arkı kalkar sin y x bölü üç artı ikidir. Artı ikiyi de karşı tarafa eksi iki diye atar isem x bölü üç. üç ile çarptığım zaman üç sin y eksi altı eşittir x. X'i yalnız bıraktıktan sonra x yerine y, y yerine de x dediğim zaman fonksiyonun tersini ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. O da C şıkkında vardır. Geçtim altıncı sorumuza. Fx eşittir arktanjant x eksi üç fonksiyonu tanımlı olduğu aralıkta birebir ve örten fonksiyondur. E, fonksiyonun tersi nedir? E, fonksiyonun tersinde neden birebir ve örten kullanmış arkadaşlarım? Bir fonksiyonun tersi olabilmesi için birebir ve örten olması gerekirdi, o yüzden. Şimdi hemen fx'e y diyeyim. Arktanjant x eksi üç. Fonksiyonun tersinde x yalnız bırakılmalıydı. Arktanjant karşı tarafa arkı kalkar. Tanjant y x eksi üçtür. Eksi üç karşı tarafa artı üç diye geçerse x'i yalnız bıraktık. Artık x yerine y, y yerine x dediğim zaman fonksiyonun tersini bulmuş olurum. Yani tan x artı üç elde ederim. Geçtim arkadaşlarım yedinci soruma. Arksin bir bölü iki pi bölü altıymış. Hemen bakalım. Pi bölü altı kaç derecedir? otuz derece. Arksin karşı tarafa geçer ise sin otuz bir bölü ikidir diyor. Evet, sin otuz bir bölü ikidir. O zaman doğrudur. Şimdi arktanjant karşı tarafa geçerse e, yüz seksen bölü dört kırk beş derecedir. Yani tan kırk beşin bir olduğunu söylüyor. Evet, tan kırk beş birdir. Arkos karşı tarafa geçse yüz seksen bölü üçten altmış derecedir. Yani kosinüs altmışın bir bölü iki olduğunu söylüyor. Evet, bir bölü ikidir. Yani üç madde de doğrudur. Geçtik arkadaşlarım sekizinci sorumuza. F sıfır ile pi eksi bir ile bir aralığında olmak üzere fx eşittir kosinüs x olduğuna göre fx fonksiyonu tanımlı olduğu aralıkta bire birdir. Fx fonksiyonun tanımlı olduğu aralıkta örtendir. Fx fonksiyonunun y eşittir x'e göre simetri olan fonksiyon gx eşittir arcos'tur. Bir kere sıfır ile pi eksi bir ile bir aralığı. E bunun tersi neydi arkadaşlarım? R kosinüs x'tir değil mi? O da eksi bir ile bir kapalı aralığı, sıfır ile pi kapalı aralığıdır. E arkos olduğuna göre fonksiyonun neyidir? Tersi vardır. Tersi varsa Hem birebirdir hem örtendir. Demin söylemiştim. O yüzden y eşittir x'e göre simetri demek aslında fonksiyonun tersini istiyor demektir. E, kosinüsün tersi de nedir? Arkos'tur. Yani üç madde de doğrudur. Ama aklınıza yatması için ben şekilde göstereyim. Mesela sıfır verdiğim zaman birdir. Pi bölü iki verdiğim zaman sıfırdır. Pi verdiğim zaman da eksi birdir. E ben bunları şöyle birleştireyim arkadaşlarım. Şimdi birebir olması için x eksenine paralel çizilir. Paralel çizdiğim zaman bir noktada kesiyorsa birebirdir. Evet. Örten olması için e, değer kümesinde hiçbir elemanın açıkta kalmaması lazım. Bakın artı bir ile eksi bir hiçbir noktam açıkta kalmamış. O yüzden örtendir. Zaten tersini göstermiştik. Yani matematikte çok yol vardır. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Geçtik, fx eşittir ark kosinüs iki x eksi bir ise fonksiyonun en geniş tanım aralığı. Neydi arkadaşlarım tanım aralığı? Arkosu yazalım. Eksi bir ile artı bir aralığından sıfır ile pi aralığıydı. Yani arkosun tanım aralığı eksi bir ile artı bir aralığında olmalıydı. Ama bunu unuttuk diyelim. Ben buna hemen a diyeyim. Arkos karşı tarafa kosinüs diye geçer. Kosinüs a iki x eksi bir. E, kosinüs ne ile ne arasındaydı? Artı bir ile eksi bir arasında. O zaman iki x eksi bir ile artı bir ile eksi bir arasındadır. bir eklersem sıfır, bir eklersem iki x, bir eklersem ikidir. E ben ikiye bölersem sıfır, ikiye bölersem bir. Aralıktaki tam sayı değerleri sıfır ve birdir. Yani iki tanedir. Geçtik onuncu sorumuza. Kotanjant ark kosinüs x ifadesinin x türünden değeri. Biz arklı olan ifadeye her zaman bir harf veriyorduk. Verirsem benden istenilen kotanjant a'dır. E neye a dedim ben? Ark kosinüs x'e a dedik. Karşı tarafa geçerken arkı kalkarak geçer. Yani kosinüs a ne gelir? X gelir. Ama benden kotanjant a'yı istiyor. Öğrenciler hani açı verince hemen kolay yapıyor da harf verince şaşırıyor. Hiç şaşırmayın arkadaşlarım. Normal açıymış gibi düşünüp hep bilgilerinizi kullanın. Kosinüs A istenilmiş, pardon e, verilmiş. Kotanjant A isteniyor. Hemen kosinüs A. Neydi? Komşu bölü hipotenüs. Bunun paydasında gizli bir vardır. Komşusu x, hipotenüsü bir olsun. Arkadaşlarım burası da bir eksi ne gelir? X kare. Nereden geliyor? Mesela ben burada m diyeyim. M'in karesi x'in karesi eşittir birin karesinden birdir. M'in karesi bir eksi x karedir. Karekökünü aldığım zaman karekök içerisinde bir eksi x kare gelir. Yani Pisagor'dan. Şimdi kotanjant A komşu bölü karşı. Yani x bölü kare e, kök içerisinde bir eksi x kare C şıkkı gelmelidir.
Geçtim on birinci soruma. Yine sin arktanjant eksi bir bölü ikinin değeri. Yine her zaman olduğu gibi arklı olan ifadeye a dersek. Yani sin a'yı istiyor. E ben buna a demiştim. Arktanjant eksi bir bölü iki eşittir a ise tanjant a ne gelir? Eksi bir bölü iki. Bir kere arkadaşlarım neydi arkın aralığı hatırlayınız. Şöyle eksi pi bölü iki ile artı pi bölü iki aralığı olmalıydı. E zaten burada eksili geldiğine göre demek ki bu aralıkta sıfır ile eksi pi bölü iki aralığında olmalı. Demek ki açım eksili olmalı. E sinde de aynı tanjant gibi eksiyi kustuğu için hemen şöyle çiziyorum. Eksiyi hiç düşünmüyorum. Tanjant arkadaşlarım karşı bölü komşu, burası da bir artı dörtten beş kök beş gelir. E sinüsü bulayım hiç işareti düşünmeyerek. Karşı bölü hipotenüs bir bölü kök beş. Ama tanjantta arkadaşlarım bu açım eksili gelebilmesi için sıfır ile eksi pi bölü iki aralığı. Mesela açım eksili gelmeli. E, açım eksili ise sin eksiyi dışarı kustuğundan dolayı bunun önünde ne olmalıdır? Eksi, yani eksi bir bölü kök beş. O yüzden arklarda aralıkları iyi öğreniniz. Şimdi arc sin x eşittir arc cos iki x olduğuna göre x'in pozitif reel sayı değeri. Her zaman biz arklara harf veriyoruz. A dersek. İlk önce şunu eşitleyeyim buna. Karşı tarafa geçirirsem arkı kalkar. Sin A eşittir x gelir. Bu kez bunu eşitleyeyim. Karşı tarafa geçireyim. Kosinüs A. Burada da ne kalır arkadaşlarım? iki x gelir. E benden x'i istiyor. A'yı yok etmem lazım. O zaman sin kare artı kos kare neydi? bir idi. Buradan x kare, buradan dört x kare bir ise beş x kare bir gelir. X'im de artı eksi bir bölü kök beş gelir. Ama benden pozitif değerini istediği için artı bir bölü kök beş olmalıdır. Son sorum on üçüncü soru. Arktanjant x kare eksi x eksi bir pi bölü dört ise x'in alabileceği değerler çarpımı. Karşı tarafa geçerken arkı kalkarak geçer. Pi bölü dört demek kırk beştir. Tanjant kırk beş x kare eksi x eksi birdir. Tan kırk beş nedir? bir. Artı bir karşı tarafa eksi bir diye geçerse eksi iki eşittir sıfır. Bunu çarpanlara ayırarak da yapabilirsiniz veya kökler çarpımı c bölü a'dan arkadaşlarım eksi iki olduğunu da görebilirsiniz. Veya çarpanlarını ayırırsam x artı bire x eksi iki eşittir ne gelir? sıfır gelir. Buradan ya eksi birdir ya da ikidir. Çarptığınız zaman yine ne yaparsınız? Eksi ikiyi bulursunuz.